Arkadaşlar merhaba. Bu derste bir D dört açılışına karşı siyahlarla nasıl rahat ve anlaşılabilir bir savunma yapabiliriz, bunu anlatmaya çalışacağım. Dersimizin referans kaynağı Uluslararası Usta Valeri Lilov''un e, YouTube'daki bir e, videosu. Onu kaynak aldım. İsteyen öğrenciler, satranç severler videonun altında e, vereceğim linke tıklayarak dersin orijinalini ustanın kendisinden İngilizce olarak dinleyebilir. Beyazların tabii ki birinci hamlesi bir D dört. Dersimizin adından da anlaşılacağı üzere. Bizim size tavsiyemiz burada bir D beş olacak. D beş hamlesinin faydası burada E dört hamlesini engellemeye yönelik bir fikir. Bunu başka şekilde de yapabiliriz. At F altı ile de yapabiliriz. Ama biz D beşi inceleyeceğiz bugün. Beyazın ikinci hamlesi en popüler hamlelerden biri olan C dört hamlesi. Bu açılışın ismi vezir gambiti. Bu hamleye cevap olarak en popüler E altı reddedilen vezir gambiti. Beyazlar burada at F üç oynasınlar. At F altı oynuyoruz. Buradaki planımız şu. Şah kanadında hızlıca taşlarımızı oyuna sokup rok atmak. Aynı zamanda atla da E dördün kontrolünü güçlendiriyoruz. Burada E dört önemli bir nokta bu savunmada. Bunu unutmayacağız. Kafamızın bir yerinde not edelim bunu. Beyazlar burada fil G beş ile atı açmazı alıyorlar. Aynı zamanda tabi E dört üzerindeki baskıyı da azaltmaya yönelik bir hamle. İyi bir hamle. Siyahlar fil E yedi oynuyor. Açmazdan kurtuluyor. Aynı zamanda roka da hazırlık yapmış oluyoruz. Beyazlar at C üç vezir kanadında gelişimle devam ediyorlar. Önceden planladığımız gibi rokumuzu atıyoruz. Şimdi beyazlar E üç oynuyorlar. Evet, fil zaten zincirin dışında. File yol açmış oldu. F birdeki file de yol açmış oldu. Gayet mantıklı bir hamle. Satrançta mantıklı oynamak çok önemli arkadaşlar. Bütün yaptığımız hamlelerin mantıklı olması çok önemli. Belirli bir mantığa, belirli bir algoritmaya dayanmalı. Bunu unutmayın. Şimdi siyahlar E altı, fil D üç mantıklı bir hamle. Fili oyuna sokuyor. B bir H yedi diagonali burada en efektif diagonal, en e, umut vadeden çapraz şu anda. Ve e, roka da hazırlık yapmış oldu. Evet. Siyahlar fil B yedi oynadı. Gayet mantıklı. Beyazlar rokunu attı. Şimdi at B D yedi. Evet.
Burada at C altı kötü bir hamle. Neden kötü? Hem C piyonunu hem de yedi filini bloke ediyor. Ee, kendi taşlarımızın önünü tıkamayalım. Doğru hamle at B D yedi. Dikkat ederseniz şimdi bütün taşlar mutlu. Evet. Beyazlar ne oynuyor burada? Kale C bir. Çok mantıklı bir hamle çünkü dikkat ederseniz kaleler biliyorsunuz açık hatları severler. Bu da satranç öğrenirken ilk öğrendiğimiz algoritmalardan biridir. Dolayısıyla burada açılabilecek hatlardan biri C hattı. O yüzden C hattına getirmek kaleyi gayet mantıklı bir fikir gibi gözüküyor. Siyahlar C beş oynuyor. Bu hamleyle merkez mücadelesine giriyoruz. Önemli bir hamle bu da. Şimdi beyazlar vezir E iki. Tabi burada farklı hamleler de oynayabilir vezir E ikiden başka. Onları sonra göstereceğim. Geri döneceğiz buraya. Evet. Kritik hamleye geldik burada. At E dört. Şimdi genelde siyahlar savunmada olan taraf olduğu için sıkışık kalıyor taşlar ve genelde bu sıkışıklığı atlatmanın yolu taş kırışarak alan açmak. Burada da bu fikir uygulanmak isteniyor. Birkaç taş değişip ya da en azından bir taş değişip aletlerimize nefes aldırmaya çalışacağız. Fil E yedi, vezir E yedi. Şimdi dikkat ederseniz kaleler de birbirini gördü. Bu iyi bir şey. B yedideki filin de etkisine dikkat etmenizi istiyorum. Bakın E dördü de dolaylı yoldan kontrol ediyor. Eğer atımız C altıda olsaydı bu etki olmayacaktı. Kale F D bir. Şimdi F beş oynuyoruz. Şimdi F beş, E altı, D beş piyon yapısı ile at çok güçlü bir ileri karakolda bulunuyor şu anda. Yeri çok sağlamlaştı. Üstelik bu hamleyle kaleye F altı yoluyla atağa, atağa da katılmaya hazır durumda. Şimdi biraz geri dönelim. Daha farklı seçenekler neler olabilirdi? Onlara bir bakalım. Mesela şu vezir E iki hamlesine bir geri dönelim. At E dört. Heh, vezir E iki oynadık. Burada farklı mesela vezir D iki olsa ne olurdu? Bu sefer at E dört daha kuvvetli olurdu. Çünkü daha zorlayıcı bir hamle oluyor. Siyahın bir sorunu kalmıyor burada. Vezir C iki olsa beyaz batarya yapmış gibi gözüküyor ama D C dört ünlem hamlesi var. Bence burada siyahın oyunu iyi çünkü fil C dörtten sonra fil F üç, G F üç, C D dört, E D dörtten sonra piyon yapısı nedeniyle siyah daha iyi diye düşünüyorum burada. Veyahut da vezir E iki yerine C D beş alsın. Böyle bir alış da olabilir. O zaman E D beş. Şimdi vezir C iki gelirse bu sefer konum daha farklı oldu, dikkat edin. C dört sürmenizi tavsiye edeceğim burada. Nedeni şu. Buradaki fikir şu. Beyazın D üç filini çok etkili B bir H yedi diagonalinden uzaklaştırmak istiyoruz. Bir başka nedeni de D dört erini gücünü azaltmak istiyoruz. Çünkü D C beş imkanları vardı bu erin. Şimdi artık o imkanı yok. Belki C hattını açmak biraz daha zorlaştı. Yine mümkün ama belki B piyonu hala var çünkü. Olay E üç E dört sürüşünün zorlaşması. Çünkü onu destekleyecek olan fili bu hattan uzaklaştırmak istiyoruz. Tabi fil hemen uzaklaşmak istemeyecektir. Fil F beş, G altı. Şimdi o hattan çıkmak zorunda kaldı. Örnek bir devam yolu A altı, A üç, B beş. Şimdi bu konumda siyahın fikirleri kale E sekiz, kale B sekiz ve piyon sürüşleriyle kendine vezir kanadında bir atak yaratmak, bir oyun kurma girişimi olabilir. Başka bu konuda söylemediğimiz bir şey, mesela kale F D bir yerine, evet kale F D bir yerine mesela burada file yedi, vezir E yedi dedik. Kale F D bir demiştik. Direkt file E dört oynarsa ne olur ona bakalım. File E dört, file E dört, D E dört, at D iki, şimdi F beş. Şimdi yine konum bir öncekini andırıyor ama e, biraz daha farklı. At yok çünkü. Piyonu burada çok kuvvetli çünkü aletlerin oyuna girmesi için ileride alan sağlıyor. Örneğin kalenin şu şekilde oyuna girmesi için. Burada ayrıyetten çok önemli F üç atını F üç karesinden uzak tutuyor. Onu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada tabi beyazın bu piyon yapısı güçlü ama bunu bozmak zorunda. Çünkü F üç karesi önemli. O yüzden ki F üç oynaması mantıklı burada. E F üç, at F üç, E beş, D E beş. At E beşten sonra siyah için mükemmel bir pozisyon var. Arkadaşlar hmm, söylemediğimiz bir şey kaldı mı? Şöyle bir kontrol ediyorum. Tekrar baştan alalım. Bir genel tekrar yapmış olalım. Bir D dört dedik. D beş, C dört vezir gambiti, E altı, reddedilmiş vezir gambitine girdik. At F üç, at F altı. Çok yaygın pozisyon bunlar, dikkat edin. Çok yaygın, çok görülen pozisyonlar. Fil G beş, fil E yedi, açmazdan kurtuluyorduk. Roka hazırlanıyorduk. At C üç, rok, E üç, B altı, sıkıntılı filimizi B yediden oyuna sokmak istiyorduk. Kritik E dört karesini uzaktan kontrol etmek istiyorduk. Bunu hatırlayalım. Fil D üç, roka hazırlanıyor beyaz. Gayet mantıklı. Fil B yedi, rok, Ve at B D yedi çok önemli. At C altı değil, at B D yedi. Kale C bir, beyaz C hattından bir şeyler umduğu için kaleyi C hattına getiriyor. Mantıklıydı. C beş, biz de merkezde mücadele etmek istiyoruz. Pasif oynamak istemiyoruz. C altı tabii ki olmaz. Filimizin önünü kapatmak istemiyoruz. Vezir E iki mantıklısı buydu. Kritik at, E, at E dört hamlesi kritikti. File E yedi, vezir E yedi, kale F D bir ve F beş. Eğer kale F D birden önce kırarsa da yine aynı şekilde böyle bir yapıyı elde ediyorduk. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize satranç dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.